Türkiye'den hepinizin bildiği en az 3-4 kulüp Nakoulma'ya talip oldu. Ancak oyuncu Mersin İdman Yurdu'nu ve Mersin İdmanyurdu markasını tercih etti. Nakoulma ile biz 2 yıllık sözleşme yapıyoruz. Şu andan itibaren 2 yıllık oyuncumuz olacak. Biliyorsunuz Mersin İdmanyurdu takımımız şu anda kampta. Bugün inşallah burada imzadan sonra hemen en yakın uçağa menajer arkadaşımız da burada kampa katılacak ve sağ açık oynuyor. Sağ ayak ve sağ açık oynuyor oyuncumuz. Takımın sağ kanadını bu şekilde bu açıda kapamış oluyoruz. Bundan sonraki transferlerimizi biraz daha yavaş yapacağız. Aşağı yukarı transferlerimizin %80'ini biz gerçekleştirdik. 2 ya da 3 mevkide bir eksiğimiz kaldı. Evet. Hayırlı olsun. Takımın hedefini çok ciddi bir şekilde yani ilk ona doğru koyduk yönetim olarak ve futbolcu kardeşlerimizle birlikte. Yani Türkiye'deki bildiğimiz sağ açık, sol açık, santrfor oynayan tipte bir oyuncumuz. Ben takıma büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Hem kendi açısından hem bizim açımızdan hem taraftarlarımız açısından da oyuncunun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
And I think that everybody in Mersin will be happy when the team will start to play.
Ve inanıyorum ki Mersin'deki özellikle taraftarlar, herkes bu takım sahaya çıktığı zaman çok mutlu olacak.
Yapacağız da. Göster, hayır abi. Televizyona çıksın kalem.